Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Bu tanıtım videomuzda da size 2007 model Yaris 2 aracımızın kilometre ve zaman saatinde sorun vardı. Sevgili Mustafa abim Büyükçekmece'den ulaşıyor bize. Kısaca bizi nasıl buldu, bu süreçte neler yaşadı size özet olarak geçmek istiyor kendisi.
Evet, şimdi HAMDİ Usta, 2007 aracım Toyota Yaris. İstanbul'da ismi duyulmuş ustalara gittim, birkaç tane ustalara. Evet. Aracıma baktılar, 3-4 saat beklettiler, bekledim daha doğrusu. Dediler ki kilometre saati yanmış. Bu komple değişmesi lazım. Beni gönderdiler. İnternette araştırdım, baktım YouTube'da. İnanın gerçekten güven verdiniz bana.
Teşekkür ederim.
İstanbul'dan Büyükçekmece'den kalktım geldim. HAMDİ Usta baktı sağ olsun.
Allah razı olsun.
Dedi bir bakalım buna, yapalım. Saate aldı. Beni yolcu etti, Allah razı olsun. Bir kere değil bin kere.
Sizden de.
3 gün içinde haber verdi bana. Geldim. Kilometre dediği saatte, dediği günde kilometre saatini tamir etti. Yani çöpe atılacak dediği saati tamir ettin. Allah razı olsun yani. Beni büyük bir yükten kurtardın.
Eyvallah.
Bir kere değil bin kere Allah razı olsun yine. Yani HAMDİ Usta'yı şiddetle tavsiye ediyorum. Yani beni de arayabilirsiniz, sorabilirsiniz. 2007 aracım. Şu an şeye çıkacağız herhalde HAMDİ Usta.
Yol testine çıkacağız birazdan.
Yol testine çıkacağız birazdan. Yani baktık gördük çok güzel. Tekrar bir kere değil bin kere Allah razı olsun. Beni büyük bir yükten kurtardın.
Sizden de Allah razı olsun.
Yani esnaflık budur. İsterse 500 kilometre olsun, ben yine gelirim size.
Allah razı olsun Mustafa.
Allah razı olsun. Şiddetle tavsiye ediyorum HAMDİ Usta'yı size. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Evet arkadaşlar, daima hizmetlerimizde ürün satışı yapmış olabiliriz. Hizmet vermiş olabiliriz.
Mustafa abim gibi diğer kullanıcılarımıza da, kanalımıza yeni abone olan yeni izleyicilerimize de daima firmamızın prensipleri olarak müşteri memnuniyet odaklı çalışmaktayız. Sizin de bu tarz problemleriniz olabilir. Videomuzun altında bulunan iletişim numarasından bize ulaşabilir, randevu talep edebilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Evet kıymetli izleyenlerimiz, videomuzun başında da söylemiş olduğum gibi Mustafa abimle kaydımızın sonunda yol testi yapacağımızı beyan ettik. Zaman saatimiz, kilometre kadranımız dijital bir şekilde yazmakta, saymakta. Saatimizdeki problem dış sıcaklık ve kat edilen kilometre ve zaman saatini göstermiyordu. İstanbul'dan çıktık yola, Kırklareli Saray otobanındayız şu anda sevgili Mustafa abimden. Yolun akışına bıraktık. Evet Mustafa abicim, şimdiden hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanmanı temenni ederim. Son kez söylemek istediğim bir şey var mı abim?
Allah razı olsun. Her şey 10 numara oldu şu an. Çok güzel. Teşekkür ederim.
Evet, hayırlı günler dileriz kıymetli dostlarım.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.